E, yaptığım bu envanter stok sistemi fiziksel işletmeler için, özellikle fiziksel orta ölçekli işletmeler için yapıldı. Burada adminin kayıt yapması gerekiyor. Diyelim ki e, hesabınız var. O zaman buradan direkt giriş yapabiliyorsunuz ama hesabınız yoksa burada yeni firma kaydı oluştur kısmına geliyoruz. Firmanızın bilgilerini girmek zorundasınız. Buraya isim giriliyor. Sonrasında sektör seçeneğinden sektörünüzü seçiyorsunuz. Eğer burada yoksa sektörünüz, diğer seçeneğine gelip burada açıklama yazabiliyorsunuz ki Super Admin başvurunuzu gördüğü zaman bu açıklamadan detaylı bilgi edinebilsin hakkınızda. Sonra bu kısmında admin kullanıcısının detaylı bilgileri yer alıyor. E-postasını girmek zorunda ve bu admin kişisi farklı ülkelerden de olabilir. Böyle bir eklentisi de var. Özellikle bunu GitHub'tan çektim. Beni zorlayan kısımlardan birisi de şifre kısmıydı. Çünkü sürekli uyarı veriyordu olur olmaz şekilde. Bunu da GitHub'tan çektim. En az sekiz karakter, büyük küçük karakter uyumuna vesaire dikkat edilmesi gerekiyor. Biraz uzun sürdüğü için kayıt kısmı ben e, sadece anlattım. Birazdan beklemede olan kullanıcı örneğini vesaire de vereceğim. Şimdi giriş kaydı olanlardan mesela biri direkt hani bu sistemi kuran ve yöneten Süper Admin'e giriş yapacağım. Süper Admin'in ana sayfası açılmış durumda. Burada menüyü açıp kapatabiliyoruz. Burada hesabımızla alakalı detayları görebiliyoruz. Özellikle firmanın adını verir, personel I D'sini verir. Sistemin otomatik at- olarak atadığı şeyler var. Burada mesela firmanın kodu gibi. Firma kodu firma isminin üç harfini alır. Daha sonrasında üç tane de sayı ekler yanına. Telefonu da isteyen giriyor bu arada. Şifre değiştirme kısmı da işliyor. Buraya şifre yazıldığı zaman şu kurallara uyduğu sürece yeni şifre alınabiliyor. Tekrardan ana sayfaya geliyorum. Demin e, kayıt olmak isteyen kişi kaydını doldurduğu zaman buraya geliyor. Bu dinamik tabloda önce e, ilk üç başvuru gösteriliyor. Eğer başvurunun devamı varsa şuradan tamamını göre tıklıyoruz. Eğer hiç başvuru yoksa en başta bu ana sayfada onay kısmı gözükmüyor. Buradaki başvurular gözükmüyor. Tamamını gör diyelim biz burada. Carrefour'sa şirketi başvurmuş. Onaylıyoruz veya reddediyoruz. Detaylarını görmek istersek mesela Carrefour'sa gelelim, Carrefour'sa burada tarihini görüyoruz. Kodunu görüyoruz. İlk başvuran kişiyi görüyoruz. Başvuru saatine kadar burada not edildiği şekilde pending diyor. Yani şu anda beklemede. Rejected dediği zaman reddedilmiş kısımda. Bir de approved var, onaylanmış. Firmaya dair ne bilgi girmiş, kendine dair ne bilgi girmiş. Bir de girdiği ek bilgileri görüyoruz. Buna göre admin, yani süper admin sisteme kabul ediyor veya etmiyor. Mesela buradan bir örnek yapalım. Afyon Çimento reddedelim. Burada bizden onay alıyor reddetmek için. Arçelik'i de onaylayalım. Şimdi bu beklemede devam etsin. Bu bizim örneğimiz olacak çünkü. Düzenle dediğimiz zaman burada bilgilerini düzenleyebiliyoruz hemen. Buradan. Kullanıcılar kısmında da tüm kullanıcıları burada listeliyor. Yine aynı şekilde firma kodundan burada listeleyebiliyoruz. Veya direkt personel I D'si girelim mesela. Buradan rastgele bir personel I D'si alayım.
Hatice Arlı geldi mesela. Tekrardan sıfırlayalım. Başvurular kısmına gelince şu ana sayfadaki bu kısmın detaylı sayfası burası oluyor. Ana sayfada şuradan da bahsedeyim. Burada toplamda on kullanıcı var. Kaç tane kullanıcı kaydedildiyse burada gözüküyor. Hani kaç tanesi aktif olarak giriyorsa da burada gösteriyor. Demek ki bir kişi daha önce hiç hesabına girmemiş şu anda sistemde. Çıkış yapıyorum Süper Admin'den. Sırada normal admin sayfasına bakalım. En başta bizi hazır kartlar şeklinde gösteriyor bilgileri. Mesela bugünkü satışta on, on sekiz adet satış olmuş ve on beş bin iki yüz T L kazanç olmuş. Kritik stok uyarılarında ürünü en başa getiriyor. Hangi ürünlerde ne kadar stok kaldığını gösteriyor. En çok veya en az satılan beş tane ürünü özellikle listelemesini istedim. Kullanıcılar kısmı var. Bu sistemde admin Zübeyde Arlı mesela. Burada I D'si de burada. O da listeleniyor. Devamında bu Zübeyde Arlı denen kişi admin diğer, e, satış elemanını veya depo elemanını ekleyebiliyor. Şurada yeni kullanıcı ekle butonuna geldiğimiz zaman burada isimleri ekliyoruz. Soy ismini ekliyoruz. E-postasını ekliyoruz ve rolünü seçiyoruz. İsterse admin yeni bir admin de ekleyebiliyor bu arada. Gerekli basamak sayısını geçemiyoruz. Özellikle öyle ayarladım. Sonra kaydı oluştur dediğimizde oluşturuyor bize kaydı. Tekrardan kullanıcılara geliyorum. Burada kullanıcı silme var. Düzenleme kısmı var. Mesela bu kişinin telefon numarasını şöyle yapalım. Şimdi Duygu Arlı kişinin telefon numarası tekrardan düzenlendi. İstersek silebiliyoruz ama ben şu an silmeyeceğim çünkü bu kişiler benim demom olduğu için birazdan göstermem gerekiyor. Ürün stok yönetimine geldiğimiz zaman burada admin ürün ekleyebiliyor. Kısımdan yeni ürün deyip bilgilerini girip ekleyebiliyor. Stok hareketlerine bakabiliyoruz. dokuz kırk beşte Ece Demir kişisi L E D ampul depoya girmiş ve bunu kaydetmiş. Satış yönetimine geldiğimizde günlük satış özetlerini görüyoruz. Böyle gösterdiğince detaylarını da gösteriyor siparişin hangi ürünler içerdiğini. İade iptal işlemleri de var burada. Küçük kartlar halinde. Raporlara geliyorum. Bu da mesela günlük satışların gösterildiği bir rapor. Burada tablo şeklinde. Aylık satışlar var. Bir de yıllık satışlar var. Ürün bazlı performans ürünlere dair. Şu şekilde göstereyim. Personel bazlı rapor. Mesela Ali Kaya. Stok raporu var bir de. Kritik olanlar vesaire diye burada tablolar var. Admin sistemi bu şekildeydi. Şey göstermeyi unuttum, onu göstereceğim. Bekleme sayfasında nasıl göründüğünü. Şimdi bekleme sayfasında olan birinin hesabını açıyorum. Evet. Bekleme sayfasında olan biri, yani yeni başvuru yapmış ve Süper Admin tarafından henüz, henüz geri dönüş olmamış birisinin sayfası bu şekilde sınırlandırılıyor. Firma kodunu otomatik olarak kendi atıyor. Personel I D'sini sistem kendi otomatik olarak atıyor. Bu şekilde bu sayfayı açıyor kişinin karşısında ve bu kişi bunları not alıyor. Daha sonrasında şifresiyle beraber bu şekilde girip kontrol edebiliyor. Onaylandı mı, onaylanmadı mı? Burada durumunu belirtiyor. Onaylandığı zamansa bu kişi admin zaten. Sadece admin kişisi başvurabiliyor. O zaman bu sistem açılacak. Artık tam yetki sahibi olabilecek. Özellikle göstermek istedim. Çünkü bu sayfa biraz beni zorladı bu kısmı yapmak. Şimdi giriş sayfasına dönüyorum. Sırada satıcının sayfasını göstereceğim.
Şimdi satış ekranı açıldı. Öncelikle bugün yaptığı satış adedi, günlük cirosu, ortalama sepeti gösteriyor. Burada barkod giriliyor. Tabii bizim cihazımız yok. Otomatik girse keşke. Ürün arama kısmında ürünün ismi veriliyor. Adedini buradan yazabiliyoruz. Sonra sepete ekle diyebiliyoruz veya sepeti sıfırlayabiliyoruz. Burada ben demo olarak iki tane ürün eklemiştim. Yani bu şekilde bir görüntü oluşuyor. Sonrasında burada miktarı gösteriyor, toplam miktarı. Ödeme şekli, kredi kartı veya nakit, iskontoyu giriyoruz. Fatura fiş kesebiliyoruz. Direkt satış tamamla diyebiliyoruz. Ana sayfasında devam ediyorum. İade ve değişim sayfası var. Ürünün işte barkodunu vesaire giriyoruz. İşlemi kaydet diyoruz. Burada filtreleme var. İade değişim kayıtları burada not alınıyor. Kaydı tutuluyor. Ürün sorgulama kısmı var. Ürünün işte depoda ne kadar, reyonda ne kadar kaldığını görmek, fiyatının ne kadar olduğunu sorgulamak için özellikle yaptım bu sayfayı. Bu satıcı sayfası olduğu için kendi satışları isminde bir sayfa daha yaptım. Burada mesela on iki tane satış yapmış. Toplam cirosu bu kadar bu kişinin kendini görebilmesi için. Bir de satış geçmişi var. Yine bu aynı kişinin satış geçmişi. Satıcı da bu şekildeydi. Depo elemanı paneli açıldı. Burada öncelikle gelen ürünün barkodunu giriyoruz. Miktarını, işte tedarikçi, A tedarikçisi, B tedarikçisi her neyse giriyoruz. Demo olarak var bunlar. Seçenek genişletilebilir daha sonrasında. Girişini kaydediyoruz. Burada stok kontrol, işte giren ürün, çıkan ürün. Burada bakıyoruz, lokasyonunu görüyoruz, stoğunu görüyoruz. Stok çıkışında da aynı şekilde aynı işlemleri yapıyoruz. Çıkışı kaydediyoruz daha sonrasında. Bir de sayım ekranı var. O da bu şekilde. Bilgilerini girdikten sonra sayım miktarına giriyoruz. Mesela depoda, A deposunda on tane ürün var diyelim. Sonra sayımı kaydet diyoruz. Bu şekilde çıkıyor. İşlem geçmişi, yine depoda çalışan kişi kendi işlemlerinin geçmişini görebilir. Stok hareketlerine geliyoruz. L E D ampul girişi olmuş. Vida seti transfer edilmiş. A dört kağıdı çıkışı olmuş mesela. Stok geçmişinde işte kim ne zaman yaptığı var. Burada toplam bilgi veren kartlar var. Sistem genel olarak böyleydi. Kolayca anlaşılmasını istedim açıkçası. O yüzden daha da zorlaştırmadım. Bir de son zamanlar hızlı yapmam gerektiği için bazı kısımlar hızlı geçmek zorunda kaldım. Daha da geliştirmeyi düşünüyorum. Bu şekildeydi sistemim.